Merhaba canlar, günün mesajı enerjilerini almak için bir aradayız. Bakalım bugün ne tür bir mesajın, ne tür bir rehberliğin sevgisine, şifasını, saflığını hep beraber paylaşıyor olacağız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Aslında şunu da hissediyorum ben. Ay, bir de şunu alacağım. Tamamdır. Gerekirse destek alırız. Bu mesajın sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğine sevgiyle talep ediyorum. Çok fazla kart alamayız. Bir izin verin bana lütfen. Bu mesajın sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum. Ve tekrar bu mesajın sahibi dostlarımıza en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Mesajın sahibi dostlarımıza en güçlü, en dayanışmacı enerji desteğini düz tutuyormuşum. Önemli değil ama ayrılan kartları alalım şöyle. Yaparım ben bazen öyle şeyler. Ee, ve bir arketip enerjisi alacağım. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı arketip enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Sizler için tasarlamış olduğum kırk dört kartlık deste ve rehber kitapçığıyla size ulaşan dönüşüm kartları setinden de olabilecek en dayanışmacı, en sevgi dolu enerji desteğini sevgiyle talep ediyoruz. Ve yetmiş sekiz kartlık tekrar sizler için tasarlamış olduğum frekansını yükselt enerji kartlarından da bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en güçlü, en sevgi dolu enerji desteğini sevgiyle talep ediyoruz. Şimdi arabulucu. Evet, tamam. Tamam, güzel. Bunları böyle alalım. Bir neymiş? Güzel.
Bunları böyle bir sırasıyla alalım şöyle. Bu birinci dizgi. Tamam. Zaten bakın burada ne oldu? Burada bolluk bereket var. Burada da bolluk bereket var. Şimdi öyle bir durum var ki burada herhangi bir kategoride çatışma enerjisi yaşamış bir grup var burada. Şimdi bu bazen işte aile içinde olur, bazen kariyerde olur, bazen sosyal çevrede olur, fark etmez. E, kolektifte herkes için değişkenlik gösterecektir. Buraya baktığımızda çünkü ne var? Çatışma enerjisinden uzak dur. Ne kadar haklı olsan da veya ne kadar provoke edilsen de sükunetini koru. Bu basiretsizlik değil, gerçek güçtür. Düşük frekans saldırgan, yargılayıcı, eleştirel ve hatta iftira eder bir tutuma sahip olabilir. Yüksek frekans özüne, hedeflerine, kutsal amaçlarına ve kendi varoluşuna odaklıdır. Burada bunu görüyoruz zaten, geleceğiz şimdi. Bakın burada kutsal amaçlarınızın artık nihai boyutunu görüyoruz. Böylesi güçlü bir alan inşa edebilirsiniz kendinize. Burası da zaten e, mi, yani gelecekte miras bırakabilecek kadar bir şeyler inşa edebileceğinizi anlatır burası. Şimdi böyle konuşunca e, işte nasıl diyeyim, bazı insanların gözü korkuyor. Korkacak bir şey yok. Tüm eylemlerimiz, tüm kararlarımız, açığa çıkarttığımız tüm enerjiler bir sonraki döngülerde dahi yankısını koruyabiliyor. Özellikle yaratıcı enerjiyle çalışan dostlarımız için işte bir kitap yazdığınızda, bir içerik ürettiğinizde vesaire bunlar daha sonra da yankısını sürdürecektir. Hepimiz için geçerli bunlar. Oldu mu? Yani kendinizi mevzuların dışında algılamanızı istemiyorum. Çünkü bizler yaşamın içinde belirli aşamalardayken kendimizi buralarda göremeyebiliyoruz. Ama bugün burada açığa çıkarttığınız bir cümlelik bir e, enerji bile ilerleyen zamanlarda bir miras olarak e, yankı, yankı bulabilir. Tamam, buna itimat edin lütfen. Hepimizin kendimize has bir takım enerjilerimiz var. Onlar açık. Bakın burada zaten o enerjiyi görüyoruz. Sahipleneceksiniz bunu. Bu her neyse. Herkes için farklılık gösterecektir. Sınırlı yaklaşmayalım. Öyle değil mi? Dedim ya, küçücük bir camianın içerisinde e, bir konuya çare bulduğunuzda dahi bu bir şekilde ya, kelebek etkisi gibi yankı, yankı, yankıya neden olacaktır. Bugün burada bir canlıya yardım ettiğinizde bu Yıllar sonra bir yerde etki edecektir. Bunu böyle bilmek gerekir. Yaşamı sınırlı algılamamak gerekir. Varoluşumuzu e, ya da enerjimizi küçümsemememiz gerekir. Ya da açığa çıkarttığımız e ya ne olacak ki, ben bunu yapsam ne olur ki, bunu yapan bir sürü insan var, ne tür bir fark olabilir ki, e, bu, bu, bu eylemimin ne tür bir anlamı olabilir ki filan diye yaklaşmayın kendinize. Sakın. Tamam. E, yaratım, üretim, inşa, hizmet, hedef, amaç, her neyse bunlar sizin dünyanızda odaklanın ve değerli olduğunuzu ve bütün bunların da çok değerli olduğunu içselleştirin. Şimdi ilerleyelim tekrar. Ee, şuradan devam edeceğim. Yüksek frekans özüne, hedeflerine, kutsal amaçlarına ve kendi varoluşuna odaklıdır. Hep hatırla ki sessizlik en sesli yanıt olabilir. Ulaşılmaz olmak müthiş bir özgürlük getirir. Düşük frekans kapına dayanabilir. Üç maymun gibi ol. O kapıyı asla açma çünkü düşük frekansın bütün hayali budur. O kapıyı açmanı ister. Kendi hayallerine odaklan. Bırak kapıyı dövsün ya da dövsünler. Bir noktada çekip gidecek ya da gidecekler. Çünkü birden fazla insan olabilir. O kapıyı asla açma. Şimdi burada yapılan <clears throat> rehberlikte e, işte kırıcı, yaralayıcı insan enerjileri açığa çıkmış olabilir. Saldırgan, e, işte kibirli, rekabetçi. Yani herkes için değişkenlik gösterecektir ama hepimizin hayatında bu tür mücadeleler açığa çıkıyor mu? Çıkıyor. Burada tabii ki kolektifte büyük bir çoğunluk herhangi bir kategoride ilişkiler anlamında bu tür bir çatışma enerjisinin içinde kalmış ve bu canınızı sıkmış, canınızı yakmış, moralinizi bozmuş, depresif hissetmişsiniz. Ama artık bunlar geride kalıyor. Burada görüyoruz onları. Bakın burada canınız sıkkın, keyfiniz yok. Ee, yani burada motivasyonsuzluk, can sıkıntısı, keyifsizlik, bezginlik, moral bozukluğu, umutsuzluk, bir sürü depresif duygu var burada baktığımızda. Ama güzel bir ilerleyiş var. Moral bozacak bir şey yok. Yolculuğun başında olanlar için bu rehberliği ilerleyiş olarak alacaksınız. Yani rota belirliyorlar burada size. Buradan ilerleyeceksiniz. Ama belirli aşamaları kat etmiş olanlar için ulaşılacak nokta ya da ulaşılmış noktaya ulaşanlar için de bir onaylama mesajıdır bu. Her türlü güzelliklerle dolu bir yolculuk var burada. Biraz canınız sıkılmış, biraz çatışma enerjisiyle ilgili e, mücadele açığa çıkmış ama e, serbest bırakmanız gerekecek. Çünkü burada tam olarak bundan bahseden enerji var. Serbest bırak. Bırak. Kendini seç.
Kendimi seçiyorum. Daha doygun, daha huzurlu, daha dengeli bir duygusal varoluşu hak ediyorum. Mutluluğu, keyfi, neşeyi, huzuru, yüksek titreşen bir kalp çakrayı, sevgi dolu güzellikleri, mucizeleri kendine çeken bir kalp çakra enerjisini hak ediyorum. Burada çünkü buradan dokuza gideceksiniz. Bütün bunlar açığa çıkıyor olacak. Burası geçit çünkü. Burası duygusal olarak bir şeyler döngüsünü tamamlamış. Artık size hizmet etmeyen, kırık dökük hissettiren bu duyguları ve dahi buna sebep olanları geride bırakarak ileriye doğru gitme zamanı. Tamam. Şimdi ama bundan sonrası, bundan sonraki aşamada burayı serbest bırakacaksınız. Bu ağdalı duygular, umutsuzluk, can sıkıntısı, keyifsizlik her neyse anlattım buraya kadar. Ondan sonra artık ne yapıyorsunuz burada? Kendi varoluşunuza, kutsal amaçlarınıza, hedeflerinize, özünüze odaklı bir şekilde ilerliyorsunuz. Buradaki rehberliğin tam olarak e, özetini görüyoruz burada. Şimdi bu aşamadan itibaren mücadeleyle yüz yüze duracaksınız. Yani yüzleşeceksiniz. Yani geri durmayacaksınız. Geri adım atmayacaksınız. Tamam mı? Mücadele enerjinizi burada değil, buradan itibaren açığa çıkarmanız gerekiyor. Yani birilerine bir şeyler anlatmak, kendinizi ifade etmeye çalışmak, olduğunuz yeri, durduğunuz yeri anlatmaya çalışmak, e, duygularınız, yani uğraşmayın. Tamam? Ya da haklı olma çabası, işte kendini if- yani hiçbir yere varmaz çünkü. Çünkü bazen dünyadaki en yakın insanlar dahi olsa e, bazen bazı ilişkiler bir noktada tıkanır ve ileriye doğru gitmiyordur. Serbest bırakmanız gerekir. Her kim olurlarsa olsunlar. Acı ama gerçek. Bazen bu kardeşinizdir, evladınızdır, annenizdir, babanızdır. Burada küsün demiyorum tabii ki. Yani küsün, işte e, öfkeli olun, bağışlamayın, böyle şeylerden bahsetmiyorum. Yani o ilişkinin enerjisini serbest bırakmanız gerekir. Takılmıştır orada çünkü artık bir yere gitmiyordur ve şimdi bir de çatışma enerjisiyle gelen insanlar düşük frekans olduğu için sizin de bilinç seviyenizi ve kalp titreşiminizdeki o güzel e, işte enerjileri düşürürler, aşağı çekerler. Kimse bunu hak etmiyor. Onları da kendi yolculuklarında serbest bırakın. Herkes kendi yolunda, kendi yolculuğunda, kendi renginde, kendi karmasıyla ilerlesin. Ama siz kendinizi seçmek durumundasınız burada. Çünkü önce siz, her zaman söylüyorum, önce ben diyeceksiniz. Önce ben. Siz iyi, biz iyi. Her zaman söylüyorum. Siz iyi olmadığınız sürece hiç kimseye faydanız olmayacaktır çünkü. Ve burada birilerine fayda sağlayabilecek bir grup var. Bunu görebiliyoruz. Şimdi gelelim burada Arketiplere baktığımızda arabulucu, kişisel ve mesleki yaşamda adaleti ve stratejiyi müzakere etme yeteneği, bir tartışmada her iki tarafa saygı duyma. Belli ki, belli ki aslında anlayışlı, e, aslında dip, diplomasiyi bilen, iletişimci bir varoluşsunuz. Buna rağmen bunlar yaşanabilir mi? Evet. E, ne kadar arabulucu olsanız da, ne kadar işte e, barıştan yana konuşmalar yapan ya da e, dengeli, uyumlu bir iletişimi sürdürmeye çaba gösteren bir varoluş olsanız da böyle bir durum yaşanabilir mi? Takılabilir mi bir şeyler? Yine de insanlar size düşük frekansla davranabilir mi? Yanıt verebilir mi? Evet, olabilir. Bunun sizin şahsınızla ilgisi yoktur. Karşınızdaki bireylerin varoluşuyla ilgili konulardır. Karşınızdaki bireylerin basiretsizliği, zafiyet alanları mevcuttur. Özgüven, özdeğer yoksunluğu yaşıyordur örneğin. Kibir ve öfke olarak, rekabetçilik olarak çıkıyordur. Siz ne kadar ılımlı, diplomasiyle yaklaşan, anaerkil bir tutumla yaklaşan cinsiyetiniz ne olursa olsun bir varoluş olsanız dahi e, yani karşınızdaki bireylerin hamurunu, mayasını değiştiremeyeceğinize göre kendinizi yormayınız. Sizin bu özelliğiniz, bu olumlu nitelikleriniz sizin yolculuğunuzda oluşturmak, inşa etmek istediğiniz yaşamdaki güçlü, işte burada nedir? Burada özünüz, hedefleriniz, kutsal amaçlarınız, kendi varoluşunuzla ilgili oluşturmaya çalıştığınız güçlü enerjiye hizmet edecek burası. Tamam. Buraya etmiyor. Etmeyecekse kesip atıyorsunuz burayı. Üç maymunu oynuyorsunuz burada artık. Görmüyorsunuz, duymuyorsunuz, konuşmuyorsunuz, ileriye doğru gidiyorsunuz. Kendinizi seçiyorsunuz. Bariz bir, net bir ilerleyiş var burada mesajlarda. Buraya baktığımızda. E, gözüm uzağı görmüyor ya arkadaşlar, bir saniye. Başkaları sizden şüphe, şüphe duyarken bile sezgilerin peşinden gitme isteği. Bu da çok güzel değil mi? Çok önemli bir nitelik değil mi? E, kendi, yani burada iç referanslı bir grup var ve iç referansını takip etmesi gereken bir grup var. E, dış referanslı olmak iyi bir şey değil zaten. Şimdi elbette dış referansları değerlendirebiliriz. Yani birilerinin e, bize işte bazen bir şey öngörüler, fikirler vesaire sunmasına alan açabiliriz. Çünkü dirençli olmamak lazım. Bazen çok güzel yollar açabiliyor bize bazı insanlar, değil mi? Objektif bir bakış açısıyla perspektif kazanmamıza neden olabiliyorlar. Bir şeylere projeksiyon tutabiliyorlar. Aa, ben onu görememiştim, doğru söylüyorsun. Böyle bir yol tayin edebilirim. O açıdan değerli. Ama ne olursa, her ne olursa olsun eninde sonunda bu referansınız her zaman iç referansınız olsun. Dışarıdan fikir alın. Evet, dışarıdan e, <clears throat> bilgi toplayın, tamam. Ama her şeyi içinizdeki referanstan süzerek hayata geçirin. Bu kıymetlidir. Ee, sizin yüreğiniz ne istiyor? Sizin içinizdeki esas ses ne söylüyor? Sizin pusulanızın yön tayini nedir? O önemli. Çünkü yani insanların çok fazla kanısı, fikri, yargısı vesaire olabiliyor. Eğer çok fazla dış referanslı olursak yön kaybı yaşayabiliriz. Burada bu anlamda bir e, rehberlik var. Ne olursa olsun kumarbaz dediğine bakmayın. Yani şimdi kumarbaz çünkü böyle çok e, negatif tınlıyor aslında, zar atıyormuşuz gibi. Ama hayır, yüreğinizin sesi sizi gitmeniz gereken doğru yere götürecektir. Ee, evet, deneyimler de yaşayacaksınız. Bazen çünkü bir ses gelir, bir şey yaparsınız, bir şeyle karşılaşırsınız ama ne olursa olsun her zaman iç referansınızı takip edin. Her zaman. Çünkü o doğruyu söyler, daha iyi, daha iyi, daha iyi olmanızı isteyen sestir. Burada zaten karanlıkta aydınlık kartını görüyoruz. İşte burası biraz duygular kararmış burada baktığımızda, canınız sıkılmış vesaire. Ama artık ne yapıyorsunuz? Buradan ayağa kalkıyorsunuz. Artık mücadeleyi açığa çıkarmaya başlıyorsunuz. Aydınlığınız bu taraf. Artık karanlığı bırakıyorsunuz, yüzünüzü ışığa çeviriyorsunuz. Yüzünüzü ışığa çevirdiğiniz alan neresi? Tekrar yüksek frekansa geçiyorsunuz burada. Yüksek frekans özüne, hedeflerine, kutsal amaçlarına ve kendi varoluşuna odaklıdır. Tamam, burada bunlar var. Burada zaten bir yol tutuyorsunuz artık. Bir yolculuk başlıyor burada. Neşeli, huzurlu, keyifli, böyle aceleci tutumlar yok burada. Keşfetmeye yönelik, öğrenmeye yönelik bir açıklık, deneyimlere açıklık, kendini geliştirmeye, e, nasıl diyeyim, gönüllü bir varoluşla. Çünkü bakın buradan ilerleyeceksiniz. Burada haritanız var. Planınızı, programınızı yaptınız. Sükunetle, süreç yasasıyla disiplin vardır burada. Disiplin, e, kararlılık vardır, odaklılık vardır. Ve buradan ilerlediğinizde burada kocaman bir kale var. Gördünüz mü? Buradan güvenli alana geçeceksiniz. Yani buraya. Yani burada arka, arka plandaki eve. Ev dediğimizde, güvenli alan dediğimizde nedir? Artık bir şekilde düşük frekanstan uzak olduğunuz e, ve korunduğunuz güçlü bir alan var burada. Ve bunu siz yaratıyorsunuz. Tamam mı? Yola çıkarak. Siz yaratacaksınız bunu. Şimdi burada bu yolculuğun devamında yaratıcı enerjinizi açığa çıkaracak, e, çıkaracaksınız. Eylem gücünüzü e, açığa çıkaracaksınız. İçsel heves, motivasyon, coşku, yaratıcı eylem gücü, bütün bunları Koruyacaksınız. Burada gaz kesmek yok. Burada işte o mücadeleyle yüzleşiyorsunuz artık. Tamam. Geri adım atmak yok. Burada artık ışığınız parlamaya başlıyor. Burada artık güzellikler, bolluk, bereket, fırsat her neyse sizin için ne anlama geliyorsa size doğru geldiğini gördüğünüz an burası. Çünkü belirli enerjileri hiç geri adım atmadan açığa çıkarttınız ve o enerjilerin ateşini canlı tuttunuz, korudunuz. Bu bir son mu? Değil. Çünkü burada olabilecek en büyük bolluk, bereket enerjisi var. Buradaki kartla tamamen aynı. Hazine, bolluk, bereket. Şimdi e, ayrıca Yusufçuk, bakın arkadaşlar, Yusufçuk her zaman yanılsamanın ardındaki gerçeği görerek güçlü bir dönüşüm yaşamayı anlatan erk hayvanı. Şimdi burası bir yanılsamadır. Bu yanılsamanın içinde e, burada döner döner durursanız, burada işte olmayan bir ilişkiyi oldurmaya çalışırsanız, sizi anlamayan birilerine kendinizi anlatmakla ilgili yorulursanız, e, işte üzülürseniz, kendinize kahrederseniz, kendinize acırsanız, kurban gibi hissederseniz vesaire bu yanılsamanın içinde kaybolur gidersiniz. Oysa ki burası bir yanılsamadır. Buradan çıkmak gerekir. Bu sizin gerçekliğiniz değil çünkü. Yani insanların bazı karakteristik yapıları olması, bazı tutumlarla açığa çıkıyor olmaları sizin gerçekliğiniz değil. Uğradığı, siz uğradığınız ihanetler değilsiniz. Siz size atılan kazıklar değilsiniz. Siz e, işte sizin kalbinizi kıran insanların açığa çıkarttığı enerjiler değilsiniz. Sizin kendinize ait bir kutsal bir öz ve varoluşunuz var ve amacınız var ve hedefiniz var, bir hayatınız var. Hayat çok kıymetli, çok değerli. Buralarda oyalanmak çok büyük bir yanılsamadır ve bunu anlatır Yusufçuk. Bu yanılsamanın ardındaki gerçeği gördüğünüzde bir saniye ya, hayat böyle bir şey değil. Hayat böyle bir şey değil. Benim hedeflerim, amaçlarım, özüm vesaire burada kuruyup gidemez. Burayı serbest bırakıyorum. Anlıyor, bağışlıyor, bırakıyorum. Seni benden, beni senden özgürleştiriyorum. Hoşça kalın. Burada resmen bu var. Hoşça kalın. Bay bay. İleri. Tamam. Her kim olursa olsun. <clears throat> Ve tekrar yeri gelmişken kin, öfke, bağışlayamama, bunlarla da mücadele etmemeniz çok kıymetli. Çünkü her zaman söylüyorum, kimseyi alıp bağrınıza basmanız gerekmiyor. Mesafenizi koruyun ama öfke, kin, bağışlayamama gibi duyguları da serbest bırakın çünkü size zarar verir. Sizin alanınızda kraterler açar o duygular. Tekrar yeri gelmişken dünyanın en önemli yükselmiş üstadlarından biri Buda'nın lafını tekrar edelim burada. Öfke, kin, bağışlayamama gibi duygular zehri kendin içip başkasının ölmesini beklemek gibidir. O yüzden bırakın.
Ne olduysa oldu. Serbest bırakın. E, sınırlarınızı da koruyun yalnız. Yani kimse tekrar gelip sizin o güzel yüreğinizin bağrında çamurlu ayaklarıyla tepinmesin. Çünkü hak etmiyorsunuz bunu. Tamam, burada sizi üzmüşler. Belli. Üstelik uzlaşmacı, iyi niyetli bir varoluş olmanıza rağmen bu başınıza gelmiş. Olabiliyor mu? Olabiliyor. Şahsileştirmiyoruz. Karşımızdaki insanların potansiyelleriyle ilgili, varoluşlarıyla ilgili durumları şahsileştirmiyoruz. Bizimle ilgisi yok bunun çünkü. Işık dileyin, şifa dileyin, yolculuklarına hayırlı yolculuklar dileyin. Tamam mı? Ve ileri doğru, ileri doğru. Çünkü burası artık burada e, yaşamda doygun bir varoluşu yaşıyorsunuz. Artık burası e, huzur, keyif, doygunluk, bir aradalık, paylaşım, projeleriniz, yetenekleriniz, hobileriniz, kendinizi aile olarak gördüğünüz her kimlerse, ruh aileniz ya da belki çekirdek ailesi kiminin, sosyal çevreniz, müşterileriniz, danışanlarınız, öğrencileriniz, izleyicileriniz, dinleyicileriniz, kedi canınız, köpek canınız, her şey var burada, banka hesabınız. Mükemmel bir duruma geçiliyor burada. Artık özgürsünüz. Çünkü bu sizin hakkınız. Çünkü burada takılıp kalmadınız. Buradaki düşük frekansın sizi aşağı çekmesine izin vermediniz. Dediniz ki benim frekansım, benim varoluşumun frekansı benim yönetimimdedir. Ve ben frekansımı yüksek tutmayı seçiyorum ve buradaki düşük frekanstan yükselerek ileri doğru gitmeyi seçiyorum. İleri gittiniz burada. Hakkınız bu sizin. Buraya geldiğimizde artık lisan gücünüzün, iletişiminizin arttığı, iletişiminizin kaliteli bir hale geldiği ve aynı zamanda parlak, aktif bir zihin. Ee, burada yeni yeni keşifler yapabilirsiniz. İşte ne bileyim, siz söyleyin. Burada aktif elektrikli bir zihin var. Fikirler, ilhamlar, e, deneyimlere açık, yeniliklere açık, harika efil efil bir zihin ve güçlü iletişim. Tamam, bundan sonrası yaşamınızda sağlıklı insan enerjileriyle güçlü iletişim, güçlü zihinsel paylaşım. Ama bunu yapmanın öncesinde çatışma enerjisinden uzak duruyorsunuz. Burada sizi üzen, yaralayan her kimse geride bırakıyorsunuz. Bütün mesele bu. Ondan sonrası bolluk, bereket, güzellik, huzur, denge, ahenk, uyum. Tamam. Ee, özetle bu kadar. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki günün mesajında buluşmak üzere.